Maceramız kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Kolonimiz gün geçtikçe daha iyi oluyor. Bugün biraz daha şu yemekhane olaylarını bir bitireyim istiyorum. Yemekhane olaylarını bitirip ondan sonrasındaki artık e, üretim seviyesini arttırmak, üretim şeyini arttırmak istiyorum. Elektrik santralimizi taşımak istiyorum. İnşallah başaracağız. Ne oluyor? Ne öldü? Ha, sincap ölmüş. Şimdi Jack'i ben şeye aldım arkadaşlar. Zanaatkar ve sanatkar odalarını aldık. Bakalım orada ne işler yapacak kendisi. Tarladan vakit bulabilirse tabii. Tarladan vakit bulabileceğini zannetmiyorum. O yüzden onu çıkaracağım oradan. Maymay'ın da hala şey geçmedi. Ruh hali. Dinlenmesi gerekiyor. Maymay neredesin ya? Maymay nerelerde ya? Şuradaki Maymay'ın odasını da biraz düzenlemek istiyorum artık. Alfa bir önceki bölümde rehin olarak aldığımız arkadaş olaya dahil olacak bu bölümde inşallah. Onun dışında şuradan bakıyorum. Bütün her şeyimiz tam ya. Çeliğimiz şurada var. Şu çeliklerin hepsini buradan bir taşımamız lazım. Tina'da bir bilinç bulanıklığı daha gerçekleşti. Hadi bakalım hayırlısı. Tina'cığımın biraz Alzheimer'ı var. İşitme kaybı var. Duymuyor. Evet, araştırmamız hala da tamamlanmadı. Alberto araştırma işlerini bıraktı. Buraya da bilim merkezini kuracağız arkadaşlar. Burayı söylemeyi unuttum videonun başında. Bilim merkezini kuracağız. Bilim merkeziyle de buradaki bilim merkezini alıp şurayı artık meydan tarzı bir şey yapacağız. İnsan avcısı sürüsü geldi. Skarya. Lar geldi. May kaç oradan. Kaç oradan. Herkes yerinde mi? Kim nerede? Dışarıda olan var mı? Bir tek May dışarıdaymış. Tamam, May da gelir oraya. Çabuk bir şekilde kapan o kapı. Kapı kapanması lazım. Tamam, çok güzel. Bravo. May gel şunu öldür. Bunlar koku yayıyor herhalde arkadaşlar. Şunları, şunlar için, çürük malzemeler için de şuraya bir yer yapacağım. Yani bir yer yapacağımdan kasıt şöyle bir çöp çöplük alanı tam şuraya münasip olacaktır diye düşünüyorum. Herkes taşıma niye yapmıyor? Hala anlamış değilim. Kıyafet sıkıntımız var. Alberto, Alberto bu arkadaşı alacak gibi. Alberto'muz da sosyallikte çığır açıyor adeta. Alberto düşürüp düşürüp duruyor ya. iki nokta yediye düşürdü. Alberto'yu temizlik işinden alacağım ya. Temizlik işi yapmasın Alberto. Yine yapabilir. Evet, Alberto'yu temizlik işinden alınca hemen bilime yöneldi. Evet, araştırma ekranından alınır. Kurutulmuş et olayına girebilir miyiz? Zırh plakaya girelim bence. Zırhlı plakanı açtıktan sonra kurşun geçirmez yelek de yapabilecek hale geleceğiz araştırdıktan sonra tabii ki. Tony yemek yapıyor. Tina yemek yapıyor. Hayvanlarla ilgileniyor. Harika bir şekilde gidiyor kolonimiz. üç basit yemek. Yemeklerimiz o kadar fazla ki çürüyor arkadaşlar. Acilen şurayı yapmamız lazım. Şimdi devasa şeyleri kalkerden yapabiliyor musun? Kalkerden yapabiliyorsun. Granitten yapmıyorsun. Koni'cim gel bakalım, sanat olayında bir numarasın sen. Koni'ye şimdi devasa heykeller yaptıracağız. O devasa heykellerle birlikte aslında küçük heykel yapıp daha fazla para kazanabiliriz. Sürümden kazanabiliriz ama Koni'ye küçük heykel yerine Koni'den devasa heykel yapmasını istiyorum. Şaman tüccarı geldi. Evet, bakalım alabileceğimiz bir şeyler var mı yok mu ona bakacağız. Bakalım ne alabiliyoruz? Tibet sığırı alabiliyoruz. Tibet sığırını ver. Ama ne satabiliriz? Bitkisel ilacı üretiyoruz zaten. Ondan olabilir. üç tane de plaselik yaptık mı? Güzel, Tibet sığırlarını da bağlayalım hemen May. Koloniye alım denemeleri başlayacak dedi. Oo, çok güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Koloniye katılacak mısın, katılmayacak mısın? Yapıdan şurayı da çelik yapabilir miyiz? Şöyle şöyle.
Alfa aramıza katıldı. Adamın dibi. Alfa'da avcılık var. Amele işlerini artık Tina amele işlerinden kurtulsun. Kırmızı taşıyabilir. Araştırma ekranından zırhları tamamladık. Güneş enerjisine de geçmek istiyorum. Güneş enerjisi paneli üretebilir hale gelelim. Böyle de şuraları bir kazabilirsek. Devasanın çok sürüyormuş ya yapımı. Koyunlar da katıldı. Oo, dört tane koyun. Koç bir, koç iki, koyun bir da tosbağası. Hayvanlarımız günden güne artıyor arkadaşlar. Bakalım bu çiftlik bize yetmez. Şuraya bir yere çiftlik yapmamız lazım. Şuraya çiftlik yapsak nasıl olur? Ama onun için şuraya genişlememiz lazım. Genişlediğimiz zaman şu oda iptal olacak. Buralara da genişlemiş. Şuraya doğru genişlemiş oluruz. Şuraya bir oda yaparız. Ondan sonrasında da bakarız artık. Bakalım bakalım. Çiftlik projesini şuraya yığmayı düşünüyorum. Hayvanları bir bağlasınlar. Koyun bir hamile olur. Dur oğlum daha yeni geldin lan. Dur kızım. Hayvan projesini yavaş yavaş yedireceğiz. Koyun, koyun ne yapıyorsun? Koyun. Tövbe tövbe. Yine kalksın. Yine kalksın, direkt bunları bağlatacağım. Kalk yine koyunları bağla. Koyun vallahi bak takılacaksın orada. Koyundan yün üretebiliriz. Yün kıyafet iyi olabilir. Mantıklı olabilir. May may devam ediyor işlerine. Tavşanlar burada kalabilir ama büyük evci, büyük baş hayvanlara, küçük baş hayvanları yapacağız. Kimin? May mayın. Yine neye ihtiyacım var oğlum? Oğlum bu adam çok kıskanç ya. Her şeyi kıskanıyor. Yemek odası olarak kullanılıyor. Çok güzel. Gençlik şunları bir taşıyalım be. Burası kalsın. Burada yiyorlar en azından. Şuradan buradan alacak. Yemeği buraya koyacağız. Buradan yemek odasına gidecek. Çok aşırı zahmetli. Ne kadar açlıktan ölür. Ben şahsen üşenirim. Bu arada şeyi araştırmasını bitirmiştik. Ona bir bakacağım. Zeminden kırmızı halı. Buraya bir kırmızı halı komple. Ne istiyor? yedi kumaş istiyor. Kaç tane kumaşımız var? Kumaşımız yok. Evet. Güneş paneli araştırmamız da tamamlandı. Artık kurşun geçirmez yelek. Onları da üretmeye başlayalım. Zaten üretim tesisimizi daha kuramadık. Bir de ayaklı lamba. Öyle bir tane şuraya, bir tane şuraya. Şu koridoru aydınlatması için bir tane şuraya koyabiliriz. Bunlar tabii ileriye dönük yatırımlar bizim için. Kasap bölmesini alacağız oradan. Burayı aydınlatmasını şöyle bir yap, bir tane yapı koysak yeterli olur. Şurayı da değerlendireceğim ya. Öyle gelip böyle bir koridor açalım. Şuraya da bir koridor açalım. Böyle yediye altı L şeklinde bir oda. Necim harikasın. Bu arkadaş işi bitiremedi abi. Küçük heykele döneceğim yani. Heykel bir tane yapsın şundan şimdilik. Arkasından küçük heykel birader. Çelikten yapma, odundan yapabilirsin. Küçük heykel yapsın. Bu her yer küçük heykel olsun. Bu var ya bir, bir bölüm sürer. Bir bölüm. Bu odayı geliştirmemiz gerekiyor. Şöyle şöyle. Şunu da koyalım. Emirlerden de şöyle kazma emri verelim. İçeriği full çelikten yapıyorum. İnşallah patlamayız ya. Robinson. üç yabancı varmış. Fazla bilgi yok. Neredeymiş bu mahkum kampı? Şurada. üç kişi var. Robinson hakkında bilgimiz yok. Ben buraya giderim aga. Ben buraya giderim. Kolonistlerimiz bir uyansın. Robinson'u bir kurtaralım. Robinson Crusoe. Onu bir kurtaralım. sekizinci kolonistimizi de kurtaralım bakalım. Alalım bakalım oradan nasıl, ne gibi bir şey çıkacak. Evet şimdi on beş gün içerisinde buraya bir şey yollayacağız. Kervan oluştur. Buraya gönder. Kabul. Maymay'ı gönderiyoruz. Kırmızı gidecek. Jack gidecek. Bir de Amazon kraliçesi gidecek. Eşya yok. Yiyecek olarak da basit yemeklerin hepsini alıyoruz. Bir malzeme alalım yanımıza. Herhangi bir şey olursa. Biraz bu işlerimizi aksatacak ama abi böyle olunca günlük yemeğim bir dakika dur. Bir saniye. O şeye bakmadık. Kaç gidiyor? Bir gün sürüyormuş. Tamam. Hani geçen gönderdiğimizde biz ters mi gönderdik? Vallahi ters gönderdik. dört kişi gönderiyorum oraya. üç kişilermiş. Ve buradan bitkisel ilaçlarımızı da on tane bitkisel ilaç alsın yanına.
bir nokta üç gün içinde çürüyecek. dört tane yeter. Basit yemek dokuz tane var zaten. Onun dışında da başka bir şey gerek yok. Tahmini varış süresi yarım gün. Onayladım. Hadi bakalım. Şurada bir şey vardı. Karavan zımbırtısı var. Neredeydi o? Karavanı şurada oluştursunlar. Sıkıntı yok. Nereye gidiyorsunuz? Oğlum nereden gidiyorsun? Buradan gitsene şöyle. Şaka mısınız ya? Bizimkiler görevden dönene kadar bu arkadaş bunu bitirir mi acaba? Myrot bölgeye gittik. Uuu. Uuu, çok iyi, çok iyi. Burada üç kişi var dediler. Güneş enerji panelleri var. Tamam, gelin bakalım. üç kişiler. iki tane silahlı, bir tanesinde çelik bıçak var. Ufak bir taktik yapacağız. Alfa'yı şuradan sürmeyi düşünüyorum. Alfa yakına girerse alır. Alfa yakına girerse alır. Tak. Tak onu Alfa. Tak, geliyor bıçakçı geliyor, bıçakçı geliyor. Şuna saldır Jack buna. Oğlum yakındakine, yakındakine. Yakındakine çok yaralandık. Hadi oğlum birazcık böyle yaklaş. Saldır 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 saldır. Saldır, ne alemdesin? on dokuz saat içinde ölecek. Saat içinde ölecek. Jack sen de sekiz saat içinde öleceksin. Kırmızı birazcık yaklaşması lazım. Buraya yaklaşsa. Arkadaş. Jack. Jack. Alpa bir dakika. Şimdi bir saniye. Olaylar biraz karıştı. Basit yemek alma. Jackie. Kırmızı burada direniyor. Kırmızıyı şöyle biraz geri çekeceğim. Alfa'nın da tıpı var. İlaçsız tedavi. Gençler. Kaçıyor mu? Ne yapıyor? Kaçamazsın. Gel buraya, bizimsin. Bizimsin Myro. Yaralarımızı sarıyoruz. Bir dakika abi, sen bunları bir bıraksana ya. Kurtaramıyor. Şimdi bunu da kullanması için şey mi gerekiyor? Kullanması için bir şey gerekmiyor değil mi? Tamam, ilaçsız. Tedavilerini yapalım Jack'in. Çok güzel. May da altı saat içinde ölecek. Güzel kardeşim, kendini sar. Jack yaralandı ya. Gazi oldu. Alfa kaldırma sakın. Tedavi et. Alfa'yı tedavi etseniz oğlum. Lan on sekiz saat içinde öleceksin. Ya Alfa Allah aşkına delireceğin yeri şimdi sen ama ya. Hastalık oldu. Haydi bakalım. Bu saldırı bizim sonumuz olacak. Ya Alfa senin ağzına tüküreyim ya. Hayda. Robinson Allah aşkına yeterli miydi şeyleri? Vallahi burada bir sürü şey var ya. Arkadaş şurada kolonimizin içine edildi ya. Alfa bizi bıraktı. Alfa bizi bıraktı. Satış koydu bize. May May ne oldu? May May da bayıldı. Hayda. Jack, May May kırmızı. Kırmızı da şey yapamıyor. Arkadaş on dokuz saati var. Şöyle bir strateji ilerleyebilir miyiz? Bunun şeyi yok, sıkıntısı yok. Bilinç yüzde yirmi üç. Birazcık şöyle ilerletsek. Kırmızı ile kapıya yakından saldırıp. Robinson'da tıp var abi. Yürü bakayım kapıya saldır. Benim amacım Jack'i bir an önce ayağa kaldırmak. Alfa bize satış koydu. Böyle şeyler oluyor muydu ya? Jack eğer on yedi saat içinde Robinson bize katılacak herhalde değil mi? Açlığı bırak sen şimdi, dur. Kapıyı kırdık. Robinson'u serbest bıraksak Robinson bizde. Kırmızı gel buraya, kapıda yakından saldır. Buraya bir sahiplen. Tıbbi yatağa çevir. Dur bakalım, içeriden tıbbi bir şeyler bulabilirsek çok güzel olacak. Senin enfeksiyon kapmışsın. Alfa da yirmi iki saat içinde ölecek. Şurada da iki tane üç tane yatak varsa hemen hepsini taşırız. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hemen sahiplen. Tıbbi yatak kardeşim. Jack'i kurtar.
Şu arkadaşı da alacağız. O arkadaşı da ben bayıltacağım. Jack'e bir tedavi yap. Ula neler geldi başımıza ya. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Bunları alacağız. Bunlar sıkıntı yok. Peki kervan oluştur dersem, kervanı yenile dediğimde bütün hepsi geliyor. Bütün hepsi geliyor ama bunu alamıyoruz. Alfa'yı alamıyoruz. Alfa'yı al alabilmemiz çok önemli olabilirdi. Bu arkadaş bir tane yatak atsın. Dur şimdi ortalık karıştı. Düzen bozuldu. Tony buraya bir gel. Yine de yapamıyor. Ayda. Çünkü inşaatçı yok. Tony gel bakayım. Tony bırak sütü mütü. Bunu bana bir yap. İnşallah ziyan etmezsin. Burayı mahkumlar için yapalım. Ben o arkadaşı da alacağım arkadaş. Bunu da yakalayabilirsek, yakalayabilirsek tutuklayacağım. Yeter ki bu arkadaşlar birazcık ayaklansın. Bunu çıkart. Kapalı alandaki yataklar yapılabilir. Ha, kapatamıyor muyuz orayı? Mimariden. Tamam ben zaten tahta yapacaktım. Kes şunu kes. Lan tamam tahta yapacağım. Depo mu yapayım illa? Taşı şunu. Ahşap kapı. yirmi beş mi istiyorsun? yirmi beş istiyorsun. Tamam. Dur şimdi bir gece daha. Karavanımız tespit edildi. Tamam, karavan tespit edilmiş olabilir. Sıkıntı yok. Ben gece yola çıksam acaba şunu da esir alıp esir alamıyoruz ki. Lama şansı işaretli yatak yok diyor. Çok merak ettim şu an ne olacak. Düşmanlar gelene kadar beş günümüz var. Hmm. Alfa'nın da on beş saati kaldı. Abi Amazon savaşçısını bırakıp Robinson'u almak güzel güzel. Robinson da iyi bakın. Zanaatı var. on numara iş yapacak bizde. May May ayaklandı. Bence direkt yapabilirsin. Tasarım bitti. Devasa heykel yapıldı. Tamam çok güzel. Burayı mahkumlar için bir yatağa geç. May May gel şunu bir tutukla kardeşim sen. Ay May May senin ağzına tüküreyim ya. Gel şunu tutukla. Savaş suçlusu bu. Tutukla bunu. Şimdi kervan oluşturursak Jack'in enfeksiyonu ciddi. beş nokta dört gün kaldı. Sen şunun tümünü bir alsana. Robinson dur. Tedavi ver. Şu alfayı da kurtarıp hemen kendime şey yapmak istiyorum ya. Gidebiliyor muyuz? Evet gidebiliyoruz. Çok güzel. Gidebiliyoruz. Harika. Bütün her şeyi al. Bütün her şeyi alın. yüz yetmiş beş kilo taşıyabiliyoruz. Diğer her şey tamam. Gönder gitsin. Yola çıktık. Geliyorlar. sekizinci kolonistimiz Robinson oldu ama Amazon kraliçemiz de kendini bıraktı. Ne biçim koloni dedi. Bıraktı bizi. Onun için de buraya yer ayarladık. Bakalım becerebilecek miyiz? Şunu bir iptal edelim. Alberto ile tekrardan kendimize katmaya çalışacağız. Bakalım. Aferin lan, dağların tepelerinin ardından geliyorsunuz. Bravo. Acil tedavi gerek diyor. Kime acil tedavi gerek? Jack'le Alpa'ya. Buraya müdahale edemiyor muyum? Jack! Jack gitti. Hayır. Ya abi tedavi yapsanız siz birbirinize niye tedavi yapmıyorsunuz ya? Hadi bakalım kim gidecek? Bakalım Jack'i de kaybettik. Ay bakalım. En iyi kolonistimiz gitti. Alfa da ölürse zaten yapacak bir şey yok. Jack'i yolda bıraktık. Alfa da ölsün. Alfa'dan ağırlıktan çökmüş kervan. Güzel. Ağırlık sebebiyle bazılarını bırakacağız. yüz beş kiloya kadar. Jack'i getirin abi. Jack, Jack gelsin. Jack'i bırakmam abi. Her şeyi bırakırım. Jack'i bırakmam. Hayır abi Jack'i bırakmayacağım. Jack'i bıraktığım zaman oluyor. Çok mu ağır? Gidemiyorlar mı? Gidemiyorlar. Ya dinlen deyip buradaki ortama giremiyor muyduk ya? Girebiliyorduk sanki. Ya Allah aşkına. Buradan ben onu şey yapabiliyor muyum? Birazcık daha Jack'i bekleyip öyle hareket etmemiz gerekiyordu. Bunu da bıraktık. Şu an gitmen lazım. Evet şu an gidiyor. Girsinler, ben Alfa'ya soracağım. Alfa'nın içinden geçeceğiz. Kırmızı hadi gelin be. Hadi gelin be.
yedi kişiden bir anda altı kişiye düştük ya. sekiz olacağız derken. Çok kötü oldu bizim için. Çok kötü. Çok. Tarlacımızı kaybettik. Gel May May, artık senin odan burası. Çok kötü oldu be. Acı kaybımız. Vallahi Liv'de, Jack'te bir tek Alberto kaldı. Bu arada devasa heykeli de bitirdi normal. Şimdi güzel bir iş programı yapmamız lazım. Robinson çiftçilikten hiç anlamıyor. Kırmızı çiftçilikten anlıyor. Kırmızıyı artık madencilikten alıyoruz. Sadece May May madencilik yapacak. Toplama işi de Robinson'da artık. Jack nerede Jack? Abi Jack'i getirmediniz mi ya? Abi Jack, Jack, Jack nerede lan? Oğlum adamın ölüsünü nereye koydunuz? Ben mi göremiyorum ya? Jack nerede oğlum? Jack. Şuradan girmedim onlar ya. Şuradan girdiler. Hah Jack. Jack'i buraya mı koydunuz lan? Aynen Jack'i buraya koymuşlar. Tamam aferin lan. Aferin oğlum. Aferin. Çok duygulandım ya. İkisi de şurada yatıyor. Tamam artık bize saldıranlardan alacağım. Görevlerden ağzımızın payını aldık. Yani bir görevden ağzımızın payını aldık. Biraz korktum açıkçası. Aşırı büyük şeyler başımıza geliyor. Daha büyük projelerimiz vardı. O projeleri iptal etmek zorundayız şu an. Aslında yapılabilir. Yapılamaz diye bir şey yok. Robinson'u aşçılıktan alacağım ya. Aşçılık ikinci planda. Birinci planda terzi olayı olsun. Biz ne oldu? Öfke nöbeti geçiyor. Neden? Ruhu tükenmiş. Neyse bir şey yapmıyorum şu anlık. Lan! Kıracağın yere görürüm seni kırmızı. Bakalım başka. Lan oğlum eşyaya niye zarar veriyorsun manyak? Kırmızıcım programını iptal ediyorum kardeşim. Arkadaşım programını verelim. Hiçbir şey yapmıyorsun, full eğleniyorsun. Gel burada at nalı mı atacaksın, ne yapacaksın yap. Başka var mı ruhsal çöküş yaşayan? Sen daha yeni geldin. Güzel olması lazım işte ama bak Robinson giysi yapmaya devam ediyor. Ceket yapacak, güzel olacak her şey. Maymaycım be şunlara bir öncelik versen. Yürü be, hepsini topladı hayvanlar alemi valla. Tina. Ne oldu Tina'cığım? Tina'nın babası mıymış Jack? Aa, sakın sakın Tina. Sen de gidersen halimiz duman. İnsan avcısı sürüsü. Gelsinler, sıkıntı yok. Şuradaki tuzaklarımızı geçemezler zaten. Kapılara saldırmadığı sürece. İnşallah saldırmazlar. Saldırmıyorlar. Uzay parçalarının şeyi düşmüş. Bunları da yıkalım. Yemek işimiz biraz sıkıntıya girecek. Jack'i göndermeseydik. Yani Jack birazcık yaralanmasaydı biraz adam yönetimimiz biraz zayıf. Bir bakım yapabilecek iki kişi var. Tina ve Tony seviyede uzmanlar. Ondan yana rahatız. Ama Jack kaybımız çok kötü oldu şurada kendisi. Jack'in ölmesi yani bizi derinden sarstı ya. Bunları bir taşıyabilir miyiz şuradan? Kırmızı neredesin? Tina'nın tarlası nasıl? Tamam, kırmızıyı artık tarıma veriyoruz. Madenden aldık. Tarımcı oldu kendisi. Evet. Bir an ne yaptığımı unuttum ya. Jack'e çok üzüldüm ama ya. Hani bunları taşıyalım. Soğuk hava dalgası. Tamam, onu, ondan yana sıkıntı yok. Herkesin ceketi var. Dışarısı sekiz derece, bir şey olmaz. Hey gidi günler hey be. Bir anda bir anda her şey değişiyor. Bir anda bir kolonimiz tepe taklak geliyor. Bir anda çıkıyoruz. Bir şeyler oluyor yani. Öfke nöbeti. Yapmayın be. Yapma bunu be.
Tuzağı yıkmaya da neydi be? İnşallah kırmaydın oraları. Acele ettik biraz. Hakikaten acele ettik arkadaşlar. Şu an çıldırıyorsunuzdur ama acele ettik yani, yapacak bir şey yok. May may bir kalksın. Oraları yapar. Kumaş ceket soğuk havadan korumuyor mu ya? Tamam. Soğuk havadan koruyor işte abi. Herkes ceketini giysin. Ziyaretçi geldi. Öfkeli dağ tekisi nerede? Hani lan ne yapıyorsan yap. Öldü. Acil tehlikesi yok dedi. Bu bize geliyor mu? Robinson gelip bunu kurtarır. Bunun fraksiyonu kimmiş? Evet, kurtar bunu. Bunlara bari çekeriz. Hem iyileşecek, ondan sonra gidebilir. Sıkıntı yok. Yani mobilyadan bir tane de lamba getirelim. Şuraya da elektrik getirebiliriz. Akımları şöyle. Bunu da buradan verelim. Buradan bu gelsin. Şuraya da yapı dikeceğiz. Bunu da buraya alacağız zaten. Evet, kış geldi arkadaşlar. Helal sana be Connie. Sinan nereye gidiyor ya? Aa, buradaki çeliği alıyor. Kış çok başka geldi ya şu an. Zor geldi yani. Çok kötü oldu. Robinson devam etsin abi. Hatta ben şuraya. Bunlar kalker mi? Şuraya. Daha doğrusu şurayı yapabiliriz. Yok, yapamayız. Abi şu tarafa şöyle. Şunu şuradan alalım. Burada toplansınlar. Buradan yık. Şöyle. Burayı da açık bırakıyoruz. Buraya da raflar, raflar yapacağım. Nerede o raflar? Bir tane raf yapayım. Buraya girip alsınlar. Girip alsınlar. Burası da şöyle olsun. Buraya da bir tane raf koyarız. Tamam, burayı zaten kapatacağız şimdi bunlar. Burayı da kapatacağız. Orayı bir burayı da böyle savunma tarzı bir şey bir şey yap. Yani savunma tarzı da değil de işte. Elektriği şuraya getirebildik mi? Evet, getirebilmişiz. Soğuktan dolayı ekinlerimiz ziyan oldu. Hayvanlarda otomatik kesim yapabiliyor muyuz? Onu ben merak ediyorum. Tavşanlarımız bir sürü var ya. Tavşandan bir dakika. Tavşanları da şuradan bakaraktan yapalım. Bunları katledelim. Katledelim derken yani keselim yani. Bunları mecbur arkadaşlar, yiyeceğimiz yok. Ekinlerimiz de ölüyorlar soğuktan. O yüzden mecbur hayvanlara yöneleceğiz yani. Kar yağıyor. Her yer beyazladı. May may iyi gidiyor. İnşaatta onuncu seviyeyi görecek. Buraya sadece giysileri, kıyafet, silahlar, o kadar. Ya Liv burada, Jack burada. Oğlum duygulanıyorum lan. Hakikaten duygulanıyorum yani. Çok kötü hissettiriyor kendini. Çok kötü hissettiriyor. Hakikaten çok kötü hissettiriyor. Tarlayı pamuğa çevireceğim arkadaşlar. Sonraki şeyde ekim yapmaya izin ver. Robinson bütün derilerimizi falan, elimizdeki ne var ne yok her şeyi kullandı. Helal olsun ya. Buraya çatı yapar mısınız? Teşekkürler. İçeride kalıyorlar çünkü. İçeride kalsınlar istemiyoruz. Bunu da yık may may. Bunu da yık. Buraya hemen şunu da öncelik veriyoruz. Elektrik olarak niye bunları veremiyoruz? Ki buraya bağlı değil. Güzel. Çok güzel. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Abi şöyle köle taciri gelse alacağım yani. Çok güzel elimde şeyler var. Heykeller var. Hala da yapılıyor. Bir burayı değiştirince burası devam ediyor mu? Evet diyor. Bunu da yıkalım. Artık yavaş yavaş şuraya kaydırıyoruz. Odun gerekli diyor. Odunumuz mu yok? Allah sizin cezanızı vermeye. Odunumuz yoksa şuradan hemen odun keselim kardeş. Başka bir şey yapabilir miyiz? Şimdi tavşanların alanını da ben birazcık düşüreceğim. Şuradan öteye geçmesinler artık. Şuralarda takılmasınlar. Geçin bakayım tavşanlar. Buradan canlı hayvan doğru sonsuza kadar hayvan maması yap. yüz on tane oluncaya kadar. Burayı şöyle bağlayabiliyor muyuz ya? Yerden. Geçiyordur herhalde.
Açlık yüzünden düşük yap. Hayvanları birer birer kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Açlık krizimiz başladı çünkü yine. Tina nerede? Tina. Tina'cığım gümüşle ne işin var ya? Hayvan açlığı. Hepsi ölecek. Umarım hepsi önemsiz diyor. Bunlar öyle büyüyene kadar şey olmazlar. İlk kim uyandı? Alberto uyandı. Alberto bir açık tutalım. Alberto kapıyı açamıyor mu ya? Çok güzel yedirdi. Koç, koçlar gidiyor. Koçlar gitti. Ölüyorlar. Aşkın dedi mi gitti. Aşkın dedi mi gitti abi. Beslenmeyle kurtardık. En azından elimizle besliyoruz. Doğadakileri bir asit edelim. Tamam, genç devemiz artık yürüyebilecek durumda. Bunlar da yüzde kırk beş. Kırmızı buraya eksin ya. Bak samanımız bir anda bitiverdi. Bir anda bitiverdi ya. Robinson sen tarla işiyle nasıldın? Çok kötüydün. Hayvancılıkta iyisin. Zanaatta iyisin. Tıpta iyisin. Kültürde iyisin. Tamam. Tamam cancağızım. Tamam. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Evet. Bir rimworld bölümünün daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ufak ufak büyüyoruz derken bir anda göçüş yaşadık. Büyük göçüş. Büyük göç. Yani resmen büyük göç oldu. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Yemek durumumuzu düzelttik. Üstüne üstlük kolonimizi birazcık güzelleştirdik derken bir görev geldi ve kurtarır mısın beni dedi Robinson. Kurtarırız dedik. Gittik. Yolda iki tane kolonistimizi, daha doğrusu iki tane değil de bir tane kolonistimizi, bizim için çok önemli olan Jack orada görevden başarıyla dönemedi. Kendisi mefta oldu. Bakalım bir tek başladığımız, yola çıktığımız kolonistlerimizden bir tek Alberto bizimle. Alberto da bakalım o ne kadar dayanacak. Hep beraber göreceğiz. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.